Okumak isteyenlere bir teşvik olması için birkaç kelam etmenizi ben istiyorum.
Evet.
Talebe geliyor. Hocam diyor ben sıkılıyorum diyor. Medresede sıkılıyorum diyor mesela. Oğlum niye, ne oldu? Niye sıkılıyorsun? Ya bilmiyorum hocam, işte canım sıkılıyor diyor. Yani böyle e, işte telefon yok diyor. Telefon yasak diyor. Yok bilmem işte internet şeyine giremiyorum diyor. Veya girsem de kısıtlıdır diyor falan. Ee, annemi özlemişim, babamı özlemişim, duramıyorum. on beş günde bir çıkamıyorum falan böyle. Veya ayda bir çıkamıyorum. Siz e, ne yapıyor hocam? Yani nasıl yaptınız bu işi? Nasıl başladınız? Ben biliyorum ki siz başladığınızda bir kere evliydiniz.
Evet.
Doğru mu?
Evet hocam. İki tane çocuk vardı.
Yani il, ilme başladığınızda evli olarak iki çocuk babası olarak başladınız.
Evet. Evet.
Hem okudunuz hem okutuyorsunuz bugüne kadar. Yani yirmi yedi seneden beri otuz seneye yaklaştık. Neredeyse bir çeyrek asırdır. Elhamdülillah. Hem okudunuz iki çocuk babası olarak hem de okuttunuz.
Evet.
Kolay oldu mu?
Yani hocam yani kolay kolay olmadı tabii İstanbul gibi yerde. O zaman tabii Efendi Hazretlerimizin çok e, duaları vardı, çok teşvikleri vardı. Hala yani her sohbetlerinde okumamız gerektiğini, okum, okuması lazım, herkesin okuması lazım. İşte medrese olmasa olmaz. İlla ki dinimizi, diyanetimizi bilmemiz. O e, Allah-u Teala kendisine sağlık, sıhhat versin inşallah. Rabbim başımızdan eksik etmesin.
Amin.
Onu mübareğin Efendi Hazretlerimizin teşvikiyle, hocalarımızın da işte teşvikiyle elhamdülillah bu yola girilmiş oldu.
Amin.
Yani hakikaten dediğiniz gibi hocam biraz meşakkat oldu. Çevreden çok söylentiler oldu. Ama tabii herkes bir şey söyleyecek yani insanın ağzı çuval değil ki bağlayasın. E, bu aşk, bu ilim hevesi geldiği zaman e, hakikaten insan birçok şey görmüyor yani. Daha önceki yaşantın diyelim ki güzel bir evde yaşıyorsun ama e, biz mecburen o zaman Fatih'e gelmek e, istedik ve e, hakikaten e, kaldığımız yerler çok da e, şey yerler değildi. E, iki kat aşağı iniyorduk Bodrum'da ama hiç o şartlar bizi e, şey yapmadı yani yıldırmadı ki işte dostlarının bereketiyle, duasıyla e tabii biz de Allah'ın yardımıyla biraz e, zorluklar oldu ama elhamdülillah doksan dokuzda da işte Efendi Hazretleri bizi Altınşehir tarafına vazifeye gönderdi. Odur budur işte hasbelkader bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Bildiğim kadarıyla hani oğlunuz Ramazan o zaman küçüktü. Ramazan Hoca küçüktü.
Küçük, evet, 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 evet.
Şu anda elhamdülillah he, yanınızda vazife yapıyor.
üç dört yaşındaydı o zaman. Elhamdülillah, evet.
Ee, sonra E, iki tane mi kızınız var? Onlar da hafız oldular veya oluyorlar.
Evet.
Gayret sarf ediyorlar.
E, oldular elhamdülillah.
Oldular elhamdülillah maşallah.
Beş, beş çocuğumuz var. E, dört tanesi hafız elhamdülillah.
Maşallah, maşallah, maşallah.
E, işte öbürü de yapamadı işte. O da yarıya kadar geldi. O da Arapça okudu elhamdülillah.
Maşallah.
Yani Allah bu yolda ayırmasın hocam yani.
Demek ki men sebete nebete.
<laughs> Evet inşallah.
Yani sebat ederse insan, yani Cenab-ı Hak Teala Hazretleri ikramda ihsanda bulunur.
Evet.